Artık koca bir yılı geride bırakıyoruz. 2023 çok hızlı geçti ve biraz farklıydı sanki, değil mi?
Çok.
Herkes açısından, yani çok insandan duyuyorum 2023'ün aslında çok da iyi geçmediği, yani aslında hem Türkiye hem dünya olarak da farklı bir yıl yaşadık ve çok hızlı geçti.
Her şeyi yaşadık.
Şimdi artık tabii sayılı günler kaldı. 2024'e giriyoruz. Sende var mı o heyecan, böyle yeni yıl yani bir yıl bitiyor, yeni bir yıla gireceğiz heyecanı var mı?
Vallahi ben artık çok büyük umutlarla sanki böyle bir düğmeye basılacak ve bütün o kaygılarımız, düşüncelerimiz bitecekmiş gibi düşünüyoruz ama bir sonraki yıl hep bambaşka şeylerle de karşılaşıyoruz.
2024'te mi?
Benim beklentim artık tabii önce sağlık ve geride bıraktığımız yılı mumla aramamak, değil mi?
Aratmaması. <laughs> Evet, ben de aynı şeyi diyorum. Kesinlikle öyle. O yüzden çok beklentiye girmemek lazım.
Girmemek lazım.
Evet, beklentisiz bir yıl bekliyorum, diliyorum ben de. Yani öyle bekliyorum bu yılı.
Bir de uğraşıyorsak, şey yapıyorsak, değil mi? İşi şansa bırakmamak lazım. Şunu da hatırlayalım.
Evet.
Şans hazırlıklara fırsat, hazırlıklara, fırsatlara hazırlıklı yakalanmaktır gibi bir cümle var ya, oradan belki şey yapabiliriz.
Evet. Ya. <laughs> Evet, şimdi artık tabii ki dünyanın farklı noktalarında yeni yıl için hazırlıklar da tamamlandı. Hazırlık yapan kişiler de var. Turistlerin uğrak noktası olan meydanlar bambaşka bir atmosfere bürünmüş. Şimdi o atmosferi bir izleyelim, nasıl bürünmüş. Sonra kısa bir ara verelim. Sonrasında da saat başı olmadan devam edelim.
Londra, Chicago, Sidney. Dünyanın dört bir yanında sokaklar renklendi. Yeni yıla özel süslemeler bambaşka bir atmosferi beraberinde getirdi. İngiltere'nin başkenti Londra'nın meşhur Regent Caddesi turistlerden de büyük beğeni toplayan melek figürleriyle süslendi. Farklı meydanlara yerleştirilen çam ağaçları ışıklandırıldı. İtalya'nın başkenti Roma'da en gözde lokasyonlardan biri olan İspanyol merdivenlerinin hemen önüne de tasarımıyla dikkat çeken beyaz bir çam ağacı yerleştirildi. Turistler fotoğraf çektirmek için birbirleriyle yarıştı. Ukrayna yeni yılı bir kez daha savaşın gölgesinde karşılamaya hazırlanıyor. Her şeye rağmen başkent Kiev'de yılbaşı coşkusu hakim. Savaşın karşı cephesi Rusya'nın başkenti Moskova beyaz örtüyle kaplı. Soğuk havaya aldırış etmeyenler Kızıl Meydan'da kurulan Noel pazarlarını geziyor.
Amerika Birleşik Devletleri'ni de yeni yıl heyecanı sardı. Chicago ve New York 2024'ü coşkuyla karşılamaya hazır. Meydanlara kurulan dev buz pistlerine ilgi ise büyük. Ve dünyanın bir diğer ucu, yaz mevsimini yaşayan Avustralya'nın başkenti Sidney'de tarihi binalar renkli projeksiyonlarla aydınlanıyor. Japonya'nın başkenti Tokyo'da şu günlerde ışıl ışıl görüntüsüyle dikkat çekiyor.